Miadım dolmaya fırsat beklerken tükenen ömrüme candı gözlerin yarına umudum kalmadı derken hayata döndüğüm andı gözlerin gözlerin olmadan boş bir izahtım bir anda değişti kör olan baktım sarsıldı makamım sarsıldı tahtım Şöhretimi yıkan, şandı gözlerin. Ne vahşeti vardı, ne de çilesi. Emsalsizdi bu savaşın hilesi. İçten kuşatıldı gönül kalesi, Sanki Fatih Sultan Han'dı gözlerin. Nazarın, mıh gibi çakıldığı an. Adeta, can buldu canan da bu can. Bir yanım kesilse, sen din damlayan, damarıma giren kandı gözlerin. Ne kadeh kaldırdım, ne şarap içtim. Sarhoş olmak için ben seni seçtim. İçtikçe aşkını kendimden geçtim. Halimi ayık mı sandı gözlerin? İnsaf eder, alev alev yakmazdın. Hedef alıp can evimi yıkmazdın. Bir ışık görmesen Böyle bakmazdın demek ki gözüme kandı gözler